Sayın Kaymakamım, değerli protokol üyeleri ve sevgili misafirler. Okulumuz tiyatro kulübü tarafından hazırlanan Firmamız Sorumlu Değildir adlı oyunu izlemek üzere hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizleri bir dakikalık saygı duruşunda bulunmaya ve akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Değerli seyirciler, bugün perdeler resmen açılıyor. Ama sorumluluk tamamen sizde. Birazdan izleyeceğiniz oyun, günlük hayatın içinden tanıdık ama bir o kadar da absürt anlarla dolu. Eğer kendinizden bir parça bulursanız biz sorumlu değiliz. Güldüyseniz, düşündüyseniz, yerinizde huzursuz kıpırdandıysanız, evet, hala biz sorumlu değiliz. Bu oyun emekle, kahkahayla ve bolca ironiyle yoğruldu. Oyuncularımıza, teknik ekibimize ve emeği geçen herkese yürekten teşekkür ederiz. Şimdi kemerlerinizi bağlayın. Çünkü bu yolculukta da, evet tahmin ettiniz, firmamız sorumlu değildir. İyi seyirler.